Herkese merhaba. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda İzan, profesyonel yaşam koçu ve enerji terapistiyim. Bugünkü konumuz zihin. Zihninizi çöp kutusu olarak düşünmeyin. Beyninizi çöp kutusu olarak kullanmayın. Zihninizden düşüncelerinizi serbest bıraktığınızda işte o zaman zihniniz sakinleşir. Bu zihinle kendinizi istediğiniz her şeye dönüştürebilirsiniz. O zaman evren hizmetkarınız olur, ışık varlıkları sizi sarar ve kuşatır. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Öncelikle sessiz sakin bir ortam bulun. Oturabilirsiniz ya da bağdaş kurabilirsiniz. Sonrasında ise diyafram nefesi alın. Burnunuzdan nefes alın, ağzınızdan verin. Ve bunu 15 dakika boyunca gerçekleştirin. Sonrasında zihninizin sakinleştiğini keşfedeceksiniz. Ve bu andan itibaren ilahi evrensel enerjinizin taç çakranızı ve tüm bedeninizi, DNA'nızı, hücrelerinizi sarıp kuşattığını hissedeceksiniz. Bunu hissettikten sonra odaklanacaksınız. Odaklanacaksınız. Zenginlikler, güzellikleri yaşadığınızı hissedeceksiniz. Zenginlikler, güzellikler sizi sarıp ve kuşatacak. Ve tüm bu düşünceleriniz evrenle, ilahi enerjiyle, mucizelerle bütünleşeceksiniz. Bu çalışmayı her gün 30 dakika boyunca gerçekleştirin. Yaşamınızda, bedeninizde, ruhunuzda ve hayatınızda güzellikleri yaşayacaksınız. Peki, birlikte neler yapabiliriz? Birlikte benden profesyonel koçluk, bilinçaltı temizliği, enerji şifa seansları alabilirsiniz. Facebook'ta Evrensel Şifa Akademi isminde grubumuz bulunmakta. Bu grupta ücretsiz şifa çalışmaları yapılmakta. Siz de bu kadim öğretileri deneyimleyebilir, şifalanabilirsiniz. Hepinizi Facebook'taki Evrensel Şifa Akademi grubuna davet ediyorum. Peki, seans ve eğitimler için randevu numaramız 0545 419 0208. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara davet ediyorum. Herkese mutlu günler diliyorum.